Herkese merhaba arkadaşlar. Enesium kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'deki gaming ürünü olarak geçen hem mouse'umuz hem klavyemiz hem de OTG dönüştürücümüzü deneyeceğiz. Bunları almak için <laughs> biraz yürüdüm ve bir BİM'e gittim. Mouse vardı, klavye yoktu. Bir BİM'e gittim, mouse şey aldım, klavyeyi aldım. OTG dönüştürücüsünü de oradan aldım. OTG dönüştürücüsü de yoktu ilk BİM'de, yazıklar olsun. Evimizin yakındaki BİM'de. Orada demek ki alanlar çok. Neyse. Bitmeden aldım. Bugün günlerden çarşamba. Cuma günü geldi. Yani bir haftaya yakın sürede aldım. Yani bir hafta geçmiş. Neyse, hemen fazla laf uzatmadan faremizi açalım. Şunları şuraya kaldırayım. Hatta şöyle kadrajda dursun. Şunu şuraya koyalım, fazla yer kaplamasın. Şimdi arkadaşlar şuradan açılıyor. Şuradan açılıyor. Hemen. Dur. Tek elle açacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oğlum nasıl açılıyor lan sen? Oğlum çok kötü açılıyorlar ya. Tek elden vazgeçtim. İki elle açacağım. Şurada iki şey cırt cırtlı yer varmış. Çok güzel açılıyor. Şu içinden şunu sökersek alacağım. Ya buradan açılmıyor mu bu ya? Neyse. Neresi? Yukarıda bir şey var. Buradan çekiyorum sanırsam. Ha, geldi geldi geldi, tamam. Güzel. Mouse şöyle geldi. Bunun arasından. Mousepad de hemen şunun yanında. Şöyle küçük, hoş bir mousepad geldi. Hemen şunu şuraya koyalım. Ama şimdi ben klavyenin altına nasıl koyacağım ya? Mousepad. Neyse. Şu klavyemiz şöyle. Güzel mi ki? Şöyle altı da şöyle bu arada. Bu ne oğlum, altını pek beğenmedim. <clears throat> Şöyle. Bilmiyorum ya, hoş. Şuralar şöyle arkadaşlar. Kaliteli bir ürüne benziyor mu bilmiyorum. Ben bunu iade edebilirim belki. Beğenmedim derim. Yenisini alırım da. Şu mousepad lazım bana ya. Çok hoş, çok güzel kayıyor. Neyse bakalım, bunu idare ederim. Sırada arkadaşlar şunu şöyle kaldırayım. Çöpleri şunu alayım. Fareyi de şuraya kaldırayım. Sırada arkadaşlar klavyemiz var. Hemen klavyemiz şöyle arkadaşlar. Arkası ıslanmış oğlum. Neden ıslandı bu? Ananı avradını, niye ıslandı lan bu? Neyse. Şuralar ıslanmış arkadaşlar.
<clears throat> Hemen açalım şuradan. Bunu buradan açtım. Bunu buradan açtım. Şunu da şöyle açtım mı? Şöyle açılacak galiba. Hop. Şunu da şöyle açtım mı? Ve karşımızda klavyemiz arkadaşlar. Böyle ıslak olduğu için çık gitten buradan. Şu kutusunu şuraya koyayım. Arkadan da kameradan gözüküyor. Oo kanki bu ıslak. Bu arada içinden şeyler çıkıyor. Kullanım kılavuzları falan. Bura ıslak. Hemen. Buradaki ıslaklığı da sildim bir tık. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Hop. Bu arada şeyin de kullanım kılavuzu vardı. Nerede o? Ha. Mouse şeyin de adını sen getir. Klavyenin de kullanım kılavuzu var. Ve böyle sesi. Merhaba arkadaş. Çok iyi. Evet. Sevdim yani klavye. Sevdim abi. RGB'li bu arada. Onu da test ederim. İnşallah. <clears throat> Ya açılımını yaptım arkadaşlar. Takınca bir elektriğe bağlanınca RGB geliyor. Şunu nasıl açacağım bilmiyorum. İnşallah çalışır bu da. Çalışmazsa iade. Bu nasıl açılıyor ya? Polo Smart var ya, beni öldürüyor ya. Bunu da kulaklığını ne aldıydım? Açamıyoruz ya abi. <clears throat> Ve sırada OTG dönüştürücüsü var arkadaşlar. Açtım bunu. Çok zor açıldı cidden. Biraz uğraştım Allah. Oğlum çok yırtılıyorum be. Şöyle bir OTG dönüştürücüsü karşılıyor bizi. Çok nazik ve hiç yer kaplamıyor neredeyse. Şurada da yerler var. İki tane işte şu giriş, bir tane şöyle bir şey. <laughs> Ben bilmiyorum fazla da. Burada da bir şeyler var işte. Şöyle. Bir ev burada da var. 3 tane giriş. 3 tane giriş yeter. Adam olana çok bile. <clears throat> Ve arkadaşlar ürünlerimiz bu kadardı. Denememi istiyorsanız hemen aşağıda belirtin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.